Osmanlı'nın en güçlü padişahlarından biri olan Kanuni Sultan Süleyman, bin beş yüz elli üç yılında sarayı sarsan bir karar aldı. Oğlu Şehzade Mustafa, tahtın en güçlü adayıydı ve halk tarafından çok seviliyordu. Ancak bu durum Hürrem Sultan ve Rüstem Paşa'nın planlarını tehlikeye atıyordu. Rüstem Paşa'nın kurnaz bir planı devreye girdi. Kanuni'ye Mustafa'nın tahtı ele geçirmek için isyan hazırlığında olduğu söylendi. Kanuni bu iddiaya inanarak oğlunu Konya'da otağında boğdurttu. Bu olay Osmanlı tarihinin en trajik anlarından biri olarak tarihe geçti. Mustafa'nın ölümü halkı yasa boğdu ve Kanuni'ye olan güven sarsıldı. Tarih bu olayı bir taht mücadelesi uğruna yapılmış en büyük yanlışlardan biri olarak yazdı. Osmanlı Sarayı'ndaki bu trajediyi öğrenmek ve daha fazlasını keşfetmek için takipte kalın.